Karavca Mahallesi'nde dün gece çıkan orman yangını şiddetli rüzgar nedeniyle korku dolu anların yaşanmasına neden oldu. Yangına Manavgat Orman İşletme Müdürlüğü'ne bağlı iki ilk müdahale aracı, bir pick-up, iki arazöz ve üç su ikmal aracıyla Antalya Büyükşehir Belediyesi Manavgat İtfaiye Birimine bağlı iki itfaiye ekibi müdahalede bulundu. Ekiplerin erken ve etkili müdahalesi sayesinde şiddetli rüzgarla hızla yayılan yangın kısa sürede kontrol altına alındı. Yangında iki hektarı koru ormanı, bir hektarı da tarım arazisi olmak üzere üç dönümlük alanın zarar gördüğü bildirildi. Serik'te oteller bölgesine yakın bir noktada da gece yangın çıktı. Rüzgarın etkisiyle yangın kısa sürede büyüdü. İki ayrı noktada çıkan yangın rüzgarın etkisiyle güçlükle söndürülebildi.